Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yan hesabımız vardı biliyorsunuz. Clash Royale sıfırdan başlayıp 10.000 kupa ya da 9.000 kupa, 10.000 kupa geldi mi bilmiyorum. Geldi galiba. 10.000 kupa ya da 9.000 kupaya kadar, her neyse maksimum neyse oraya kadar kasmak için yeni bir hesap açtık. Sıfırdan başladık. Gördüğünüz gibi dostlar, bu hesapta az önce video dışında bir klana katıldım ve dostlar birazcık da kupa kastım. Şu 325'ten 580'e kadar olan şu yolu tamamladım dostlar. Video dışında siz de sıkılmayın diye hemen sandığımızı açalım. Evet, güzel bir şekilde alıyoruz. Buradan Valkür'ü seçiyoruz. Tabii ki de Valkür çok iyi. 800 altın ve 100 taş geldi. Mükemmel. Bu arada dostlar, videoya geçmeden önce ben hesabı Supercell'e bağladım. Supercell'e de bağladığım için bir tane de emoji verdi. Şuradan hemen yükseltelim yükseltilecek kartları. Evet dostlar, yükselttim. Ben arkadaşlar dev kartını sevmiyorum. O yüzden kaldıracağım ya maalesef. Hani hiç hoşuma gitmiyor dev. Dev yerine ne alayım abi? İskelet, mızraklı goblin alacağım. Arkadaşlar siz devi kullanın bu arada. Hani ben böyle yapıyorum diye şey yapmayın. Ben sadece devi sevmediğim için, bir de ekstra leveli de çok düşük olduğu için kullanmak istemedim. Bu şekilde arkadaşlar destemiz. Oku kullanıyorum, alev topunu kullanmıyorum. Çünkü alev topu büyük birliklere hasar veriyor. Mini Pekka, Slasher, Valkyrie falan. Zaten onları kesebilirim ama oklar böyle bir hani minyonlar, mızraklı goblin falan hepsine beraber tık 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 güzel bir şekilde 3 kere hasar vurduğu için okları çok seviyorum dostlar. O yüzden bu şekilde destemiz. Olmazsa devi geri alırız. Hızlı bir şekilde ilk maçımıza geçelim. Evet dostlar, ilk rakibi bulduk. Divine Jojo 1999 diye biri geldi. Bol şans diyelim rakibimize. Hızlı bir şekilde arkadan şövalye ile çıkalım. Zaten gördüğünüz gibi arka planda hemen 3. arenaya geçmiş. Rakibimiz 600 kupa olduğu için. Arkadan başladık. Mini Pekka geldi. Gerizekalıca bir ok geldi. Şöyle goblinler artı mini Pekka yaptım. Hani yapmamın sebebi neydi? Mini Pekka bizim goblinlerimize ve şövalyeye vururken bizim mini Pekka'mız hiç hasar almadı. Ve bunun üstüne bizim mini Pekka'mız atağa kadar çıktı. Hatta kuleyi bile indirdi dostlar, gördüğünüz gibi. Hani o an goblin atma sebebim arkadaşlar, hani arada yem olsun diye, anlatabiliyor muyum? Hani o an zaten adam maçı da saldı, gördüğünüz gibi alev topunu falan boşa atıyor. Düşük kupada rakipleri biraz çıldırtıyoruz bugün. Evet arkadaşlar, orada mesela bu adam buradan geliyor ya, gelirken ben buraya bunu koyuyorum. Adam burada bana sıkarken diğer kartım onu kesiyor. Mesela şu anda da silahşörü korudum dostlar. Gördüğünüz gibi arkadan mızraklı goblini bırakalım. Öne bir şövalye dikelim. Arkaya da hemen mini Pekka. Basıyoruz köprüden her şeyi. Emojimizi atalım. Rakibi delirtelim. Evet, çok kötü bir oklar attı. Ve maçımızı kazandık dostlar, gördüğünüz gibi. Zaten bir 1000 kupaya kadar falan böyle bir çok bir zor bir rakip gelmez diye düşünüyorum. Ama sıfırdan başlayacağımız için Sıfır kupadan itibaren bu bot maçları gibi olsa da bunları da oynamak zorundayız dostlar. Hızlı bir şekilde hemen menüye geldik. Kaç kupa olmuşuz? 600 olduk ve yeni arenaya ulaştık sizlerle beraber. Koçbaşı gelirse çok güzel olur. Atak kartı olarak alırız. Onun dışında topu alabilirim. Mega Dalkavuk'u alabilirim. Mega Dalkavuk dedim. Eskiler bilir. Eskiden Mega Minyon'un adı Mega Dalkavuk'tu. Çok büyük, çok büyük değil. Çok bayağı bir seneler önce. Evet dostlar, 3. arenada ilk maçımıza başladık. Rakibimize bol şans diyelim. Bak, artık ciddi oynayabilir rakipler. Ona göre bir oynayalım. Arkadan şövalyeyle çıkalım. Evet dostlar, dev geldi. Dev her zaman size söylediğim gibi mini Pekka'yı atıyorsunuz. Şuradan da Valkür atalım ki mini Pekka'mız şu an hasar yemesin. Arkada bizim Valkür adamın Valkür'ünü oyalasın. Evet dostlar, hemen Valkür'ümüz hasar yemesin diye gördünüz değil mi arkadaşlar? Orada Goblin'e attım. Goblinlerden biri öldü ve Valkür hiç hasar yemedi. Siz de bu gibi böyle planla oynarsanız cidden güzel bir şekilde ilerlersiniz dostlar. Hızlı bir şekilde atağa çıkıyoruz. Çok güzel abi. Evet, direkt 3 taş çektik. Abi düşük kupada rakipleri çıldırtıyorum. Baksana şuna, alev topu falan atıyor. Gülelim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi güzel bir şekilde 3 taş çektik. Çok hızlı oldu ya, o kadar güzel. Orada bir savundum ki savunmayla beraber çıktığım kontra atak bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Siz de gördünüz, hızlı bir şekilde 3 taş çektik. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Çok basit geçiyor maçlar. Evet dostlar, menüye geldik. Buradan hemen kartımızı seçiyoruz. Tabii ki de topu seçeceğim. Topu seçmemin sebebi o kule, hani bizim bu kulemiz bayağı iyi bir kule. Bu cidden Goblin kafesi bayağı kullanışlı. Ama dostlar barbarları sevmediğim için onun yerine topu seçmiş bulunmaktayım. Topu da zaten leveli bayağı yüksek olacağı için şu anda desteme alacağım. Evet dostlar, 6 levele kadar çıktı. 6 levelde kaldı. Bizimki 5 levelmiş. 6 level top kullanalım dostlar. Ve evrimleri de açtık gördüğünüz gibi. Çok iyi abi. Evet, gördüğünüz gibi 6 evrim parçasıyla bir kağıt açılır diyor. Evet, gördüğünüz gibi dostlar evrim yeri açıldı. Artık bundan sonra evrim açarsak destelerimizde de evrim kullanabiliriz. Barbarlar açıldı ve Mega Minyon açıldı dostlar. Çok iyi, cidden bayağı iyi. Mega Minyon falan aşırı iyi. Şuradan arkadaşlar tüm kartlarımızı bir güçlendirip geleyim. Evet dostlar, çok bir kart yokmuş zaten güçlendirebileceğimiz. Hep güçlendirebileceklerimizi güçlendirdik. Mega Minyon'u kullanacağım bu arada. Mega Minyon'u da şu mızraklı goblinler yerine alalım. Şu anda destemiz bu şekilde. Topu da Goblin kafesi yerine alalım dostlar ya. Top daha iyi olur bizim için şu an. Evet dostlar, şu anda destemiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Ekstra olarak bir kulemizi yükseltelim. Evet, kulemiz de 5 level oldu. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi burayı da açtık. Buradan da ödüllerimizi toplayacağız dostlar. 3 yıldız geldi. Buradan da 800 altın alıyoruz. Yükselt diyor. 580 lira. Gidin dürüm yiyin dostlar. Bunun yerine sakın yükseltmeyin.
Evet, 500 lira da buradan geldi. Çok güzel dostlar. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda destemizde direkt kuleye giden bir kart yok. O yüzden hasar vermemiz bir tık zor olabilir ama yine de biz yaparız diyorum ve arkadan silahşörle çıkıyorum. Bakalım rakip şu anda bir kart atmadı. Mini Pekka geldi dostlar. Mini Pekka'yı hemen şöyle bir şövalye ile arkadan da bir mega minyonla güzel bir şekilde tutarız. Minyonlar geldi. Çok güzel. Minyonlara ok harcamama gerek bile yok diyecektim. Hiç iş yapmadı ama olsun, zaten rakip bizim sahamızda olduğu için bir sorun çıkarmaz. Silahşörü desteklemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar şu anda iksirimi bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın iksirimi beklettim, tamam mı? İksirim 10 oldu abi. Arkadan oraya köprüye basmıyorum. Köprüye bassaydım ne olacaktı? Adam çok güzel bir şekilde savunacaktı. Arkadan Valkür'ümü attım tertemiz bir şekilde. Silahşör Valkür'e vururken ben Mini Pekka ile hemen öldüreceğim adamı. Hemen Mini Pekka'mız hasar yemesin diye Goblin atıyorum. Gördüğünüz gibi Mini Pekka orada, yani karşı takımdaki Mini Pekka bizim Mini Pekka'mıza vurmadan Goblinleri kalkan olarak kullandım dostlar. Bu taktiği uygularsanız Mini Pekka'nız ölmez. Ekstra 4 iksir kara geçersiniz ve Mini Pekka'nız kuleye 2 tane tıklattığımız zaten direkt ben kuleyi siz de indirebilirsiniz. Bence güzel bir taktik. Hani o an Mini Pekka'yı korumak, önüne sanki böyle gereksiz bir kart atmış oluyorsunuz hani kısacası. Güzel oldu. Köprüden kartları basalım şu an bakalım. Hani şunlar direkt indirebilirim. Hatta Mini Pekka'yı da atalım artık. 3 taş çekecek gibiyiz çünkü. Silahşörümüz arkada ölmesin. Evet, gördüğünüz gibi Mini Pekka attık. Arkadaki silahşörümüz de ölmedi Mini Pekka sayesinde ve bu maçımızda 3 taş çekerek tamamladık dostlar. Hızlı bir şekilde menüye gidelim. Evet dostlar, menüye geldik. 670 kupayız. 750 kupada galiba bırakacağım. Oradan koçbaşını alalım. Hatta oraya kadar geleyim dostlar. Ben bu koçbaşıyla da sizlerle beraber bir el atalım ve ondan sonra çıkalım. Evet dostlar, rakibimize 3 taş çektik. Hemen menüye gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi 764 kupa olduk. Buradan hemen kutumuzu açıyoruz. Hemen buradan şövalye ve silahşör geldi. Buradan da koçbaşını alıyoruz. Cidden koçbaşı sevdiğim bir kart. Hani yüksek kupalarda bile kullanabilirim yani, o derece seviyorum. Evet dostlar, 6 level yaptık. Gördüğünüz gibi hani devi düşük kupalarda bile kullanamıyorum. O derece sevmiyorum. Buradan dostlar Mega Dalkov'u çıkaracağım ya. Şu an burada en işlevsiz Mega Dalkavuk var. O yüzden onu çıkardım dostlar. 3.4 oldu. Gördüğünüz bu desteğiyle bir maç atalım ve sonrasında videoyu sona erdirelim dostlar. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Evet dostlar, rakibimizi bulduk. Benim bu desteğiyle çok sevdiğim bir taktik var. O taktiği deneyeceğim şu anda. Destemiz dönsün, arkadan bir şövalyeyi bırakalım. Tamam, çok güzel. Orada bir hasar yiyecek miyiz? Yiyeceksek bile o hasarı önemsemeyeceğim. Çünkü önemli bir hata çıkacağım burada. Evet dostlar, şöyle güzel.
Bu taraftan mini Pekka geliyor. Mini Pekka'yı şöyle goblinlerle durduralım. Bir tane ok atalım. Arkadaki goblinler de ölsün. Mini Pekka'ya da hasar vuralım. Evet, çok güzel. Çok sevdiğim atağı arkadaşlar sağdan gerçekleştireceğim. Şimdi arkadaşlar atak şu. Valkür'ü koyuyorsunuz, tamam mı? Valkür'ün arkasında da koçbaşı koyuyorsunuz. Hani çok sikindirik bir kart atmanız sürece koçbaşı hızlanarak Valkür'ü ittiriyor. Valkür böyle öndeki birlikleri temizliyor. Koçbaşı da gördüğünüz gibi çarpıyor ve ekstra olarak Valkür'ü de hasar verdiği için direkt direkt, direkt bir taç alıyorsun abi. Bu kadar basit. Zaten adam sağa olan iksiri harcadığı için sola şu an biz atak yapsak da savunamaz abi. Net, buna eminim. Ama yine de biz bekleyelim. Arkadan bir silahşör bırakalım şuradan. Evet dostlar, adamın şu an iksiri 4 falan yani ya da 5 falan. 5'miş şu anda, dev attı zaten 5 olduğu için. Hemen mini Pekka ile savunuyoruz orayı. Adam muhtemelen oraya bir şeyler atacaktır. Hemen bir şuradan bir goblin atalım. Mini Pekka'mız çok hasar yemeden goblinleri temizleyelim. Hemen size söylediğim atağı şuradan gerçekleştirelim. Valkür arkasına koçbaşı dostlar. Bu atak cidden benim önceden çok kullandığım bir ataktı. Tabi şu an yıl 2025 oyunda çok değişik kartlar var ama yine de işe yarar dostlar. Gördüğünüz gibi 3 taş çekiyoruz. Evet. Çok iyi abi. Hemen seri bir şekilde 3 taşımızı çektik dostlar, gördüğünüz gibi. Cidden hani sıfırdan başladık. Güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Yorumlarda gördüm de serinin devamı gelsin diye yazmışsınız. Ben de o yüzden bugün bu serinin devamını atayım diye düşündüm. Saat şu an geç oldu ama yapacak bir şey yok dostlar. Sabah müsait değildim. Hemen buradan ödüllerimizi alıyoruz. Bir tane kutu açıyoruz. Buradan goblin. Buradan da 5 taş geldi dostlar. Gördüğünüz gibi savaşlarımız bu şekildeydi. Dostlar gidip bu hani okları sevmiyorsanız yerine alev topu kullanabilirsiniz. Bunu sevmiyorsanız yerine bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında dostlar diğer kartları, devi asla almayın. Önermiyorum. 5 iksire çok yavaş abi. Bence güzel bir kart değil. Ama tabii ki de yeni başladıysanız alın. Çünkü kuleye direkt giden bir karta ihtiyacınız var. Evet dostlar, gördüğünüz bu destenin aynısını yapıp 3.4 ile güzel bir şekilde her maç kazanıp güzel bir şekilde 3000-4000 kupalara kadar bu desteğe çıkabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.